Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Play Home Plus'tan Melis bir anda hastalanacak gece ve hastaneye gidecekler. Sonra da Melis'in hastanede bir gün kalması gerekecek. Yani konumuz bu. Evet arkadaşlar, umarım beğenirsiniz diyorum ve siz de daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
Daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
Çok midem bulanıyor. Çok midem bulanıyor. Annemin yanına gideyim. Çok midem bulanıyor. Anne, anne, anne. Ne oldu kızım, ne oldu? Ne var gece gece?
Anne benim çok karnım ağrıyor ve çok midem bulanıyor.
<coughs> Kızım hasta mı oldu? Anne, bu. Kızım hemen tuvalete gel, tuvalete gel çabuk çabuk. Anne bu. Anne çok kötü. Ay kızım, ne oldu sana şimdi gece gece? Kızım sifonu çekeyim dur. Ne oldu sana?
Anne çok karnım ağrıyor.
Kızım neden ağrıdığını buldum ben galiba.
Neden?
Neden anne? Çünkü sen gece çok cips yedin, dondurma yedin, çok abur cubur yedin. O yüzden olmasın. Evet anne. <laughs> Bir daha midem bulanıyor. <coughs> Kızım kus kus. Ay ne oldu sana anlamadım şimdi ben ya. Kesin o yüzden oldu ama kesin benim dediğim gibi oldu. Hastaneye gidelim mi kızım? Anne çok karnım ağrıyor. Tuvalete girmem lazım. Tamam tamam hadi sen gir, ben içeride bekliyorum. Tamam. Ay Allah Allah, ne oldu? Ne oldu ki bu kıza ya?
Ne oluyor canım ya?
Canım Melis'e bir şey oldu. Diyor ki bir anda uyandı geldi benim yanıma, dedi ki çok karnım ağrıyor anne, midem bulanıyor dedi. Aa gerçekten mi, ne olmuş ki?
Ah, anne ne oluyor?
Ya Melis şey olmuş ya, karnı ağrıyormuş, midesi bulanıyor, hasta oldu galiba. Olabilir canım. Gece çok şeker yedi, dondurma yedi, cips yedi, o yüzden olabilir mi? Bence o yüzden, başka neyden olacak ki? Evet ya, çok yedi. Ay üf, bakayım ne.
Ama Can sen de çok yiyorsun.
Ay anne çok kötüyüm ya. Üf.
Of, karnım çok ağrıyor.
Can sen Melis'ten daha çok yiyorsun.
Ya baba ama benim bir şeyim yok. Ne gıcıksın ya.
Tamam.
Ay kızım nasılsın? Daha iyi oldun mu? Anne olamadım ya. Of bir dakika geliyorum kızım. Canım bu çocuk çok kötü. Gelsene biz bir hastaneye götürelim ya Melis'i. Olabilir ya, tamam götürelim o zaman. Dur ben bakayım Melis'e. Melis kızım nasılsın? <laughs> Baba çok kötü, midem bulanıyor. <coughs> Sifonu çek kızım. Tamam hadi gel şimdi sen odana git hazırlan. Biz de hazırlanalım, hastaneye gidiyoruz. <laughs> Tamam baba. Hadi bakalım. Ay ne oldu bana ya? Keşke gece o kadar çok şey yemeseydim. Of ya. <laughs> Canım hadi hastaneye gidiyoruz. Tamam hadi. Oğlum sen de giyin üstünü. Tamam anne.
Anne Selin.
Oğlum onu yapacağız. Gel canım biz de giyinelim. Ne oldu ya?
Ay şimdi çocuğu da uyandıracağız uykusunda ama neyse artık yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Bence de. Ben de giyineyim. Ay zaten çarşamba günü de kar yağıyormuş ya. Evet. Hadi gel.
Ya ama yani yalan söylemiyorlar ki, doğru söylüyorlar.
Evet kar yağacak kar. Oğlum giyindin mi kızım? Neredesin, giyindin mi kızım? O giyinir mi? Zaten hastasın. Bak şunu giyeceksin bunu. Zaten hava soğuk bak, çarşamba günü kar yağacakmış. Hava soğumaya başladı zaten. Doğru söylüyorsun anne. Durun. Canım siz aşağı inin, ben Selin'i uyandırayım. Tamam. Ben de aşağı ineyim ya. Hala midem çok bulanıyor. Geldik kızım, iyi misin daha? Ya hiç iyi değilim babacığım ya.
Ay ne oldu sana güzel kardeşim? Kötü kardeşim.
Selin. Kızım uyan. Anne ne oldu gece gece? Çok uykum var yani, okul var zaten. Kızım kalk kalk, ablan hasta oldu, onu hastaneye götüreceğiz. Seni de giydireyim hemen. Aa neden öyle oldu? Bilmiyorum kızım ya.
Kızım zaten akşam çok cips, çikolata, şeker yedi ya, onun için oldu, ben biliyorum.
Bence de o yüzden almışlar anne. Tamam gel hadi gidelim. Canım hadi gidiyoruz. Tamam hadi gidelim.
Işık kapat, ışığı.
Anne hala çok midem bulanıyor.
Kızım arabaya kusmazsan iyidir yani.
Hadi hadi gidiyoruz çocuklar, hadi bakalım.
Ay canım çabuk sür arabayı çocuk. Çocuk arabaya kusacak birazdan.
Tamam tamam geldik. Şöyle park edeyim, tamam. <coughs> Tamam kızım, gel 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 gel. Hadi gelin gidiyoruz içeri. Oo, Ali Bey hoş geldiniz.
Ali Bey hoş geldiniz.
Dilara Hanım.
Niye geldiniz siz? Gece gece, akşam akşam.
Ay şimdi bizim Melis de karnı ağrıyor, midesi falan bulandı. Aa tamam o zaman. Şimdi biz de hemen Mehmet Beyleri bulmaya gidiyoruz. Tamam tamam. Geçmiş olsun. Sağ olun. Aa ne oldu size? Ali Bey neden geldiniz? Evet neden geldiniz? <coughs> Ay Melis bir anda gece çok hastalandı. Karnı ağrımış, midesi bulanıyor. Gece çok cipsle şeker, çikolata, ne bileyim içecek, kola içti. Dondurma falan yedi. Ondandır bence. Kesinlikle ondandır. O zaman biz bir hemen muayene edelim. Siz burada bekleyin, biz muayene edelim hemen. Tamam. Muayene edelim, gelin. Odaya alıp muayene edelim Melis'i. Böyle olmaz. Evet evet çok karnı ağrıyor. Evet ya benim gece yanıma bir anda geldi. Anne çok karnım ağrıyor dedi. Anlıyorum. Tamam siz burada bekleyin. Biz hemen Melis'i kontrol edip geleceğiz. Tamam biz hemen bekliyoruz. Gelin, gel cancım. Tamam. Gel bakalım Melis sen bizle. Kontrol, bir serum falan takarız belki. Gel bakalım Melis'ciğim. Evet.
Dur bir hasta kıyafetini giydir de çocuğa.
Tamam şimdi şu anda hasta kıyafetin giymesine gerek yok. Serum takarsak giyer. Ben gidiyorum o zaman, benim yapacağım bir şey yoksa. Tamam tamam siz gidebilirsiniz. Diğer hastalarla ilgileneyim. Tamam. Melis'ciğim nasıl hissediyorsun kendini? Çok midem bulanıyor. Ceylin ablacığım, Aylin ablacığım.
Bir serum falan takalım mı?
Bilmiyorum şimdi bakacağız Ceylin, bir dakika. Şimdi hemen bir idrar almamız gerekiyor. İdrar kabı Ali Bey'in odasında olacaktı. Ben hemen idrar kabı getiriyorum. Ona göre zaten o da ona yapınca anlayacağız. Zehirlendi mi, ne oldu? Tamam ben bekliyorum burada. Ali Bey ben hemen sizin şeyinizden idrar kabı alıyorum. Tamam.
İdrar kabı alalım hemen. Burada idrar kabı olacaktı. Tamam. Şu. Şimdi Melis'ciğim sen bunu ne yapacaksın biliyor musun? Annene diyeceğiz, sen bunu çişini yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
Şimdi gel bakalım. Tuvalete git. Annene de diyelim gel. Ceylin sen de, ben burada bekleyeyim. Tamam. Dilara Hanım şimdi Melis'in idrar vermesi gerekiyor. Çişini yapması gerekiyor bu kaba. Ona göre zehirlendi mi bakacağız laboratuvarda ona göre. Tamam. Canım sen tut. Gel kızım biz tuvalete gidelim seninle. Tamamdır. Gel, gel kızım gidelim biz seninle. Orada yapalım. Tamam. Aylin şimdi gittiler, gel bekleyelim. Şu serumu da atalım ya. Şimdi bakalım ona laboratuvara götürürüz. Yani bir bakarız. Mehmet Bey bakar getirir bize, ona göre iğne yaparız, serum takarız. Aynen bence de öyle yapalım. Ama zehirlendiyse eğer hastanede bir gün kalması gerekecek. Evet bence de yani kesinlikle kalması gerekir. Tamam bekleyelim. 10 dakika sonra. Anneciğim gel gel yaptık. Yaptınız mı kızım? Kızım. Evet yaptık babacığım.
Al baba.
Sen niye bana veriyorsun kızım? Git şimdi gel. Hemen verelim. <coughs> Aylin ablanla Ceylin abla. Ceylin Hanım şöyle biz yaptık da. Tamam ben onu alayım. Şimdi ben laboratuvara gidip bakacağım. Sen yatmaya devam et burada Aylin ablayla. Tamam mı? Hadi bakalım. Dilara Hanım size bir şey söyleyeceğim. Şimdi eğer zehirlenme olursa laboratuvarda bakacağız. Zehirlenme varsa ne bileyim çok abur cubur yediği için zehirlenme olabilir. Eğer varsa bir gün hastanede kalması gerekecek. Tamam o zaman. İğne yapılır, serum yapılır. Bir gün hastanede kalacak. İyi peki tamam. Şimdi Aylin'cim ben laboratuvara gidiyorum. Canım biz laboratuvarda bakacağız. Tamam. Nasıl hissediyorsun kendini Melis'ciğim? Yani aynı işte, bir şey değişmedi. Tamam gel bakalım. Burada bekleyeceğiz.
10 dakika sonra ben geldim. Evet, bir zehirlenme var. Mehmet Bey de baktı Aylin. Zehirlenme var. Ben şimdi annelerine de söyleyeceğim. Bir zehirlenme varmış. İdrarına baktık. Bunu çöpe atalım şimdi. İdrarına baktık. Tamam yani bir gece hastanede kalması gerekiyor maalesef. Ne? <coughs> Ben gece <coughs> hastanede mi kalacağım? Evet, maalesef bir gecelik burada kalacaksın. Çünkü zehirlenmişsin. Ben hemen annelerine söylüyorum. Tamam. Dilara Hanım ve Ali Bey, zehirlenme var. Bir gece hastanede kalacak. <laughs> İyi peki, tamam. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Hemen serum getiriyorum. Serum takacağız. Tamam. Taktık. Sonra da iğne. İlk bir dakika serumu çıkaralım.
Şöyle.
Aylin'cim dur bakayım sen bir. Ben hemen iğneyi getireyim. Yapalım koluna. Dur ilk bir hasta kıyafetini giysen. Melis'cim bak, hasta kıyafeti şu. Biz perdeyi kapatıyoruz. Sen bunu giy, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Giyindin mi? Giyindim. Tamam. Gel bakalım. Şimdilik iğne yapıyoruz. Tamam, yaptık. Hemen attım. Tamam. Şimdi bekleyeceğiz biraz. Tamam Melis'ciğim. Biz şimdi gidiyoruz. Serumun bitince geleceğiz. Perdeyi de kapatalım. Sen burada dinlen, tamam mı? Tamam Ceylin abla. Evet, nasıl durumu? İyi iyi. Şu an serum iğne yaptık. Serumu da takılı. Serumu bitince biz onun yanına gideceğiz ve zaten sonra da yemeğini verip uyuyacak. Tamam, teşekkür ederiz. Rica ederiz. Yarım saat sonra. Ay, Melis'in serumu bitti mi acaba, bir bakalım. Melis'ciğim serumun bitmemiş hala. Evet, bitmedi. Biraz yavaş oluyor. Tamam, anladık. Tamam, biz tekrar gidiyoruz o zaman. Sen dinlenmene devam et. Birazdan seni normal odaya alacağız serumun bittikten sonra ve yemek vereceğiz. Sonra da uyuyacaksın.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım. Serumu bitmiş mi? Yok, daha bitmemiş, az kaldı. Birazdan tekrar geleceğiz. Tamam. Ay, gelsene şuradan bir kahve içelim Aylin. Tamam, içelim. Fark etmez. Dur bardak alalım. Dilara Hanım, Ali Bey siz istiyor musunuz?
Siz istiyor musunuz?
Al kutu.
Olur. Yani ben istiyorum. Yok, ben istemiyorum. Tamam.
Ben de istiyorum.
Şimdi nereden? Ay.
Zaten içinde var kahve.
Var mı? Tamam. Bozuk parayı vereyim ben şöyle 1 liraya. Tamam. Attık. Buyurun Dilara Hanım. Sağ olun. Bitti.
Artık Selim'i bitmiştir bence.
Biz Melis'e bakalım, geliyoruz. Tamam. Melis, biz geldik. Serumun hala bitmemiş. Çok az kalmış. Evet ya, bu serum da çok uzun sürüyor. Tamam. Şimdi geçer. Hadi bekleyelim biraz burada biz. Selin'cim daha nasıl, Melis'cim nasıl hissediyorsun kendini? İyiyim yani Ceylin abla, nasıl istediğim aynı. Tamam. Şimdi seni normal odaya alacağız, tamam mı?
Tamam.
Serumun bitsin. Zaten şurada dibinde kalmış. Heh, bitti. Tamam. Tamam.
Durumu çok kötüye gidiyor. Durumu çok kötüye gidiyor.
Yani kötüsü Aylin, sen de var ya. Hadi hadi gidiyoruz. Gel bakalım, seni normal odaya alacağız. Gel. Hadi bakalım. Dilara Hanım, biz şimdi normal odaya alıyoruz, tamam mı Melis'i? Tamam. Siz, yemeğin siz birazdan gelebilirsiniz. Biz alalım, söyleyeceğiz size. Tamam, hemen geleceğiz. Gel bakalım. Nasıl hissediyorsun? Tekerlekli sandalye alalım mı? Yok Ceylin abla. Gerek yok. Tamam. Şimdi hemen ikinci odaya mı alalım?
İkinci odaya. Evet.
Dolu muydu ki ikinci oda? Yok, dolu değil sanırsam. Değil bak. Tamam. Şimdi Melis'cim sen buraya yat. Işığı da açalım bak, çok karanlık. Sen bekle, biz sana şimdi ne yapacağız biliyor musun? Televizyonunu da izle. Biz şimdi yemek getireceğiz sana, tamam mı? Tamam. Ay. Gel hemen yemek götürelim.
Ben Mehmet Bey'in yanına gidiyorum Ceylin. Tamam Aylin, sen git, ben hazırlayayım yemekleri. Tamam hadi görüşürüz. Sen tamam hadi görüşürüz. Tamam. Bir tane yemek alalım.
Ekmek de alayım.
Ekmeğimiz de burada. Tamam. Başka bir de meyve suyu götürelim. Tamam. Bir tane kek götürelim ödül olarak. Bir de muz götürelim. Ay. Burada da bardaklar vardı. Melisciğim yemeğin geldi. Şimdi sen bunu bir güzel ye, tamam mı? Şimdi anneni çağırıyorum ben. Tamam. Aşağıya ineyim. Tamam. Dilara Hanım, Ali Bey isterseniz yukarı çıkabilirsiniz. Melis şu an yemeğini yiyor. Tamam canım, ben çıkayım zaten kahvem de bitti.
Anne ben de geliyorum. Anne ben de geleceğim.
Çocuklar siz benimle kalın. Anneniz bir gitsin baksın. Bence de babanız doğru söylüyor. Siz kalın. İyi peki tamam. Ya anne. Hayır çocuklar siz bir kalın canım. Sen de kal, ben bir bakıp geleyim. Tamam. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Yukarı çıkayım kızıma. Hı, ikinci oda. Kızım nasılsın? İyiyim. Canım kızım zehirlenmişsin. Evet anne biraz öyle olmuş. Hadi hadi yemeğini ye de güçlen. Tamam anneciğim. Bak dur hatta ben tepsini alayım altından. Şimdi çatalını da vereyim sana. İçeceğini de vereyim.
Anne muzumu da ver.
Muzunu da vereyim ama kekini, ay muzunu vermeyeyim. Kekle muzunu en son ye, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Anne bu ekmek de çok güzel ya.
Bakıyorum yiyorsun. Çok güzel. Evet anne çok lezzetli.
Hele sebzeler müthiş.
Aferin. Bundan sonra bu kadar çok abur cubur yemek yok, tamam mı?
Tamam.
Sorma zaten, bundan sonra bu kadar abur cubur yemeyeceğim.
Aynen yemesen Can gibi olma. Can da yani tabii yemedi de dün sen biraz yedin. Canın çekmiş herhalde. Evet anneciğim, özür dilerim.
Yoksa ben yemem hiç biliyorum.
Anne ekmek çok güzelmiş, çıtır çıtır. Evet kızım, istersen ben bir daha getiririm sana. Yemek harika ya. Müthiş, çok beğendim.
Sebzeler hele müthiş sebze çorbası. Anne yarın sabah da bize şey yap, tamam mı? Yarın sabah.
Kızım sen yarın biz yarın akşam eve gideceğiz. Sen kalacaksın ya burada.
Ama anne siz de benim yanımda kalın.
Senin yanında kalacağız zaten. Seni burada tek bırakacak halimiz yok ya.
Nasıl? Siz nerede yatacaksınız ki?
Vallahi bilmiyorum ki, babanın şeyi var ya.
Ne?
Hani var ya odası.
Evet.
Doktor odası. Baban orada sandalye başında yatacak. <laughs> Ben burada senin yanında böyle yatarım. Selin'i de alırım kucağıma falan. Beraber yatarız işte, yapacak bir şey yok. Anne bana ekmek getirir misin? Çok güzelmiş. Tamam kızım, ben getiriyorum, sen bekle. Aa, harbiden ekmek de güzel göründü, çıtır çıtır. Geldim kızım, al. Teşekkürler anne. Rica ederim.
Anne bu ekmekten eve de alalım, ne güzelmiş ya.
Kızım buradan eve mi götürelim? Bitti anne yemeğim. Tamam. Ekmeğini ye. Meyve suyunu iç. Sonra da sana muzunu vereyim. Sonra da kekini vereyim. Tamam anne. Meyve suyum da bitti. Ekmeğini de ye.
Ekmek ne güzelmiş, çıtır çıtır.
Bitti anne. Tamam. Şunları atalım. Tamam. Şu serumun da bitmiş galiba, onu da atalım. Al bakalım, muzunu da ye şimdi. Tamam anne.
Anne muz ve sebzeler çok güzel ya. Meyveler ve sebzeler çok güzel.
Evet.
Can niye sevmiyor sebzeleri?
Bitti. Attık. Şimdi sen artık kekini yemeyi hak ettin. Hı, evet anne. Hadi bakalım. Yiyelim de sonra uyuyacağız değil mi anne? Evet kızım.
Kekini ye, ondan sonra uyuyacaksın.
Çocuklar gelin biz de bizim gelin Selin annesinin yanına götürelim. Çok uykum geldi. Can biz seninle bizim odada yatacağız. Benim doktor odamda. Tamam anne. Hem gelin Melis'i de görmüş oluruz.
Anne mi? Oğlum ben annem miyim?
Baba. <laughs> Ay pardon baba, çok özür dilerim de. Gelin hemen Melis'i görelim. Sonra Selin'i annesine verelim.
<laughs>
Sonra gel Cancım biz seninle benim odamda yatacağız bugün maalesef.
Ben hasta yatağında yatacağım.
Yok oldu canım. Gel gel hadi. Tık tık tık. Gelin. Canım biz geldik. Hoş geldiniz. Melis kızım. Nasıl oldun? İyiyim babacığım ya. Yemeklerimi yiyorum. Afiyet olsun. Canım ben sana seni vermeye geldim. Bizim çok uykumuz geldi Can'la. Benim odama gidip uyuyacağız, doktor odama gidip. Tamam. Hadi Melis'cim. İyi geceler kuzum. İyi geceler kardeşim. Hadi görüşürüz.
Can sen misin hasta?
<clears throat> Görüşürüz. Gel kapılarını da kapatayım anne.
Anne ben <laughs> babasına anne dedim ya. Baba ben Melis'e söyledim o kadar yeme diye.
Ne oldu oğlum? Oğlum sanki sen hiç yemiyorsun.
Melis bana dedi. Ya hiç yemiyorum.
Gel gel hadi biz de yatalım.
İyi geceler.
İyi geceler. Ay hastanede kalacağız ya böyle. <laughs> Sanki 24 saat hastanedeyiz. Yok oğlum ne 24 saati. Yani biraz öyle olacak çünkü Melis hasta olduğu için. Hadi ben şöyle şu koltukta kıvrılayım, sen de şuraya geç uyu biraz. Tamam yatayım da buraya. Tamam. Hadi kızım kekini ye de uyu artık. Bitti anneciğim. Tamam. Hadi bakalım ışıkları kapatın, televizyonu da kapatın, perde de kapalı. Hadi uyuyoruz artık. İyi geceler kızım. İyi geceler anne. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.